Herkese merhaba. Yine harika nefis bir lezzetle geldim. Süt reçeli yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz bir kilo süte bir bardak şeker, bir çay kaşığı kabartma tozu. Kabartma tozu sütümüzde taşma yapabiliyor. O yüzden derin tencere kullanalım. Sütümüzü yavaş yavaş kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık iki saat kaynayan sütümüz yavaş yavaş karamel rengini almaya başlıyor. üç saat boyunca sütümüz kaynadı, karamelize oldu, boza kıvamına geldi. Altını kapatıyoruz, kenara alıyoruz. Kıvamını size tekrar göstereyim. Boza kıvamında olacak arkadaşlar. Bakın, akışkan. Şu an çok sıcak. Biraz daha donacak tabii. Biraz zahmetli, harika, nefis bir lezzet. Siz de mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.